Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on iki Ocak iki bin yirmi bir Salı saat yirmi iki sıfır üç. on üç Ocak'taki gece koşuları olan İstanbul yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve sizler de paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. İstanbul yarış günü sekiz koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plasenin, e, başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerime geçeceğim. yedili plase ikinci koşu ile on yedi otuzda başlıyor. Maiden dişi dört yaşlı Arapların orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. Performansının bu grup için yeterli olduğunu düşünüyorum. İki yarış görmüş olup son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim bu safkanın. Halis Karataş idaresinde koşacak olan üç numaralı Esennur'u tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında üç numaralı Esennur tek. Ayrıca bu yarış için sıralı ikili ve normal ikili alacak yarış severler için de önerim olacak. Sıralı ikili için üç ve sekiz numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Şimdi altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Altılı ganyan üçüncü koşu ile on sekiz çift sıfırda başlıyor. Mehmet Anuşsel koşusu handikap yirmi bir, dört ve yukarı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere iki safkan önereceğim. Tuttuğum ilk safkan ise yetmiş iki handikap puanı bulunan ve son iki yarışındaki performansının çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ee, Gökhan Kocakaya idaresinde e, kilosu biraz fazla olsa da bu grup için yeterli olabilir safkanın performansı. Yetmiş iki handikap puanı bulunan bir numaralı Azmantor tuttuğum ilk safkan. Rakibi konumunda ise yetmiş handikap puanı bulunan ve Hışman Çizik idaresinde çok çok başarılı bir yarış bekliyorum bu safkandan. dört numaralı Green Shadow'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç dört yaşlı Arapların uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Burada önereceğim ilk safkan kırk iki handikap puanı bulunan ve son ikinciliğini çok beğenmiştim bu safkan. Fotoda rakibine avlanmıştı ama bu grup için, e, güçlü bir safkan olduğunu düşünüyorum ve güzel performans bekliyorum. kırk iki handikap puanı bulunan Daniel Kaya idaresinde koşacak olan beş numaralı Aynalı Çarşı tuttuğum ilk safkan. Rakibi konumunda ise kırk bir handikap puanı bulunan dört numaralı Ataçan'ı öneriyorum. Önereceğim üçüncü safkan ise elli üç handikap puanı bulunan Ercan Çankaya idaresinde koşacak olan iki numaralı Yüksel abi. Tuttuğum son safkan ise ters bir koşu gelebilir bu safkandan.
kırk üç handikap puanı bulunan Gökhan Gökçe idaresinde koşacak olan bir numaralı Kanberk'i tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise Maiden dişi dört yaşlı Arapların orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere üç safkan önerisinde üç safkan önerisinde bulunacağım. Tuttuğum ilk safkan yirmi dokuz handikap puanı bulunan ve son üçüncülüğünün çok başarılı olduğunu düşünüyorum. E, tuttuğum ilk safkan e, yirmi dokuz handikap puanıyla iki numaralı Arda Boyu diyorum. Rakibi konumunda ise otuz iki handikap puanı bulunan dokuz numaralı Neniş'i öneriyorum. Bu iki safkan e, ufak kupon oynayan yarışseverler için yeterli olacaktır. Geniş oynayan yarışseverler için ekstra bir safkan daha önereceğim. Ters bir koşu gelebilir. Bu safkandan otuz handikap puanı bulunan beş numaralı Defne Gül'ü tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört, şartlı beş dört ve yukarı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Burada e, yüz bir handikap puanı bulunan iki numaralı e, My Billionaire'i tüm yarış severlere öneriyorum. Koşunun favorisi konumunda çıkacaktır. Ama ben yine sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden rakibi konumunda üç safkan daha önereceğim. Ee, önereceğim ikinci safkan ise yetmiş sekiz handikap puanı bulunan Gökhan Gökçe idaresinde koşacak olan yedi numaralı June diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise seksen handikap puanı bulunan Halis Karataş idaresinde koşacak olan altı numaralı Winnerman diyorum. Tuttuğum son safkan ise yetmiş yedi handikap puanı bulunan üç numaralı Ağır Kasırgası'nı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geldiğimizde ise handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. kırk dokuz handikap puanı bulunan Halis Karataş idaresinde koşacak olan Opera'dan çok güçlü bir sprintle rakiplerini avlayacağını düşünüyorum ve geçilmez bir safkan olduğunu düşünüyorum. Tabela ayağında kırk dokuz handikap puanıyla bir numaralı Opera tek. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise handikap on altı dört ve yukarı Arapların uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Bence programdaki en zevkli yarışlardan biri olduğunu düşünüyorum. Çok denk safkanlar var ve son yarışında e, güzel performansları olan Arap atlarını izleyeceğiz. Tuttuğum ilk safkan ise elli beş handikap puanı bulunan e, Burak Averbak idaresinde koşacak olan beş numaralı Fırtına Kasım diyorum. Daha sonraki tuttuğum safkan ise elli dört handikap puanı bulunan Mertcan Çelik idaresinde koşacak olan altı numaralı Singapur diyorum. Daha sonraki tuttuğum safkan ise e, son yarışlarındaki performansı düşük kalsa da ben e, safkanı her zaman tercih ediyorum. elli üç handikap puanı bulunan e, yedi numaralı Lazoğlu'm diyorum. Daha sonraki tuttuğum safkan ise Son iki yarışında kazanmayı başaran ve performansındaki artışını göstermiş olan bir safkan bu. elli iki handikap puanıyla sekiz numaralı Bir Ömür diyorum. Daha sonraki tuttuğum safkan ise kırk dokuz handikap puanı bulunan on numaralı Arapoviç diyorum. Tuttuğum, e, tuttuğum bir sonraki safkan ise kırk dokuz handikap puanı bulunan on bir numaralı Gubaz diyorum. Tuttuğum son safkan altmış beş handikap puanıyla iki numaralı Aydere Ağası'nı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyan tahminimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli kırk yedi T L'dir. Tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı yarışlarından haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.